Ölümcül bir hastalığa yakalandığını öğrenen kişi, mesela kanser olmuş, bir ay içinde ölmesi kuvvetle muhtemel. Bunu öğrendikten sonra yapacağı tövbe doğru ve geçerli bir tövbe midir?
Bu şahsın yaşıyor, yaşadığı süre içerisinde henüz ölüm gelmemiş. Yani öldükten sonra ölüm sırasında meleklere karşı beni geri çeviriniz, işte ben terk ettiğim dünyada belki hayırlar yaparım diye Müminun suresinde Cenab-ı Hak bildiriyor onu. O noktaya gelmemiş bu. Evet, ölüm tehlikesi gelmiş, doktorlar ölürsün şu bu falan derler ama doktorlar kendi tecrübeleriyle konuşurlar. Ama öleceğinde şüpheleri olmayan hastanın belki yıllarca yaşadığı söz konusu olur. Mesela ben şöyle şey yapayım size. Ben talebeyim, evlenmiştim o zaman. Daha eşimle daha ilk yıl, birinci yıldayız. Bir rahatsızlığı oldu. Hastaneye gittik. Hastanede komaya girdi. Doktorların tamamı bu kesinlikle yaşamaz kanaatine vardılar ve iyileşti. Bakın bugün hala hayatta, herhangi bir sıkıntısı, herhangi bir rahatsızlığı yok. Yani bin dokuz yüz yetmiş beşteki olan olay bugün iki bin yirmi dört, elli seneye yaklaşmış. Dolayısıyla o zaman bir doktor gelmişti, bana şunu söylemişti. Valla tıp tarihinde herhalde bu ilk yirmiye giren olaylardan bir tanesidir. Yani dünya tıp tarihinde böyle bir olay belki yirmi kere olmuştur falan diyordu. Tamam, yani bu o zaman öleceği manasına gelmez. Dolayısıyla bu şahıs tevbe edip kendisini düzeltme hakkına sahiptir.